Sevgili gençler merhaba. Allah'ın selamı rahmeti üstünüze olsun. Bugün sizlerle beraber İslam'a göre doğru bilginin üç kaynağını öğreteceğiz. Selim akıl, salim duyular, sadık haber. Aslında eskiden sadece akıl, duyu ve vahiy şeklinde iyiydi. Ama son yıllarda herkesle ortak olan selim akıl, beş duyumuz için doğru karar veren salim duyu, tecrübe, empirizm ve daha sonra da mütevatir dediğimiz, yani yalan söylemeleri mümkün olmayan toplumun aktara geldiği haber anlamında sadık ve doğru haber. Peki biz buna da zaten vahiy diyoruz. İslam'a göre bilgi arkadaşlar ilim ve marifet kavramlarıyla ifade edilir. Her şeyi öğreten ve bildiren ise alim sıfatıyla Allah'tır. İlim bir şeyi aslında uygun bir şekilde bilmek, marifette arka planı yani düşünerek aslında Allah'ı tanıma ve ulaşma, Allah'a ulaşma nurudur şeklinde ifade edebiliriz. Evet, selim akıl İslam dininde sorumluluğu tutulmanın ön şartı akıllı olmaktır. Sorumluluk sahibi insan akıl ve iradesini kullanarak iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, geceyi gündüzden ayırt eder. Bu akıl herkese doğuştan verilen saf ve selim akıldır diyoruz. Salim duyular beş duyumuzda elde ettiğimiz bilgiler. Zaten bunu herkes biliyor. Yani işitme, görme, özellikle ateistler biliyorsunuz hani ben görmediğime inanmam vurgusunu yaparlar. Burada da gerçekten Kur'an'da bunun üzerinde durur. Son arkadaşlar bilgi sadık haber, yani mütevatir, yalan söylemeleri mümkün olmayan toplulukların aktara geldikleri haber anlamında kullanıyoruz. Ki bugün günümüzde bunun yerine ajanslar, işte CNN olabilir, Anadolu Ajansı olabilir. Kur'an-ı Kerim açısından da Kur'an-ı Kerim ve Hz. Muhammed'in sünneti bizim için doğru haber olarak kabul edilir. Pekala biz bunları kullanmadığımız zaman, yani aklımızı kullanmadığımızda TYT'de buna atalar dini, özellikle 2018'den itibaren iki defa geldi arkadaşlar. Atalar dini, taassup, bağnazlık, tutuculuk, yobazlık, bazı kavramlar belki bizim muhafazakar kesime ters gelse de TYT'de bu şekilde ifade ediliyor. Yani körü körüne taklit, Allah'ı aklı kullanmama. Yeni kavramlarda görüşmek üzere.